Merhaba, bereketli be, kuvvet be. Kuvvet be varıcı. Canım başım. Başım spas tabi. Başım gelek spas.
Sağ ol.
Başım. Sağ ol, gelek spas. Merhaba. Sağ ol. Canım başım.
İnşallah vallahi hem gereken zaten.
Bajar emeği, mala babu kar emeği yani.
Aynen.
Merhaba.
İnşallah vallahi hem gereken zaten.
Bajar emeği, mala babu kar emeği yani.
Aynen.
Ee, yaklaşık bütçemiz, harcadığımız bütçemiz e, bu kent için iki bin on beş yılı içerisinde e, yirmi dört milyon T L'dir. E, bu bütçeyle beraber e, yürüttüğümüz hibe e, kaynaklarla yürüttüğümüz bir projemiz, Entegre Katı Atık Yönetim Projesi de yaklaşık iki bin on beş yılı içerisinde harcadığımız bütçe e, yirmi beş milyon T L. Yani bu kentte e, hizmet ve yatırımlar e, anlamında iki bin on beş yılı içerisinde yaklaşık olarak elli milyon T L e, harcamış bulunmaktayız. Bulunmaktayız. E, kentimizin e, altmış iki ana caddesinin, e, altmış iki ana caddesinin günlük temizliğini yürütmüşüz. E, burada oluşan atıkların tamamını araçlarla e, naklini sağlayarak bertarafını sağlamışız. Ve yine olağanüstü durumlarda kar yağışı ve, e, kentimizdeki olağanüstü durumlara müdahale içinde, e, bu ekiplerimiz yine çalışmalarını yürütmektedir. Bu kapsamda, e, kent genelinde transfer istasyonu işletmesi ve çöp sahasının bertarafı faaliyetiyle, e, iki yüz doksan dokuz bin ton, e, katı atık iki bin on beş yılı içerisinde toplanıp taşınıp bertarafı, e, gerçekleşmiştir. E, yine tıbbi atıklarda sağlık kurum ve kuruluşlarında üretilen tıbbi atıklar, e, e, iki bin on beş yılı içerisinde de, e, bin beş yüz ton tıbbi atık toplan-, toplandı. E, standartlara uygun olarak sterilize, sterilize edildi ve, e, bertarafı gerçekleştirildi. Sağlık kurum ve kuruluşlarındaki, e, tıbbi atıkların toplanması ve biriktirilmesi, özellikle biliyoruz ki tıbbi atıkların evsel atıklarla, e, ayrı biriktirilmesi gerekiyor ve bunların, e, ayrı şekilde de bertaraf edilmesi gerekiyor. Ancak bazı sağlık kurum kuruluşlarının bu tıbbi atıkları evsel katı atıklarla beraber, e, biriktirdiği ve bu evsel katı atıklara da, e, bulaşan ya da dokunan insanlarda risk altına girdiğini, e, biz belirledik ve buna yönelik de kırk iki adet, e, denetim, e, ve uygulama yaptık. E, beş bin beş yüz seksen dört e, gürültü, görüntü, hafriyat kirliliği ve çevre ile ilgili denetim yapılmış. iki bin on beş yılı e, içerisinde yazılan toplam cezalarımız da üç yüz seksen üç bin T L civarındadır. iki bin on beşin Eylül ayından sonra e, valinin çıkarttığı bir e, yazı üzerine e, temizlik hizmetlerinin e, sınırlandırıldığını, e, altı ile on saatleri, sabah sıfır altı ile on saatleri arasında sınırlandırıldığını e, görmekteyiz. E, bir geri kazanım parkı inşa ediyoruz. Bu geri kazanım e, parkıyla da e, eğitim dönemindeki ya da eğitim aşamasındaki çocuklarımızın geri dönüşümün nasıl sağlandığı, geri dönüşümün faydaları ve oradaki doğal ekolojik ortamın nasıl olabileceği konusunu gösterebileceğimiz, anlatabileceğimiz, öğretebileceğimiz bir ekoloji ya da geri dönüşüm parkı inşa ediyoruz. Bu geri dönüşüm parkı yaklaşık olarak yirmi üç dekar ya da yirmi üç dönüm üzerinde inşa edilecektir. Yine e, biliyoruz ki iklim değişikliği, iklim değişikliği uluslararası bir sorun olmaya başladı. Biz de e, belediyemizin, e, idaremizin ekolojik yaklaşımına e, örtüşecek şekilde e, kentimizin iklim değişikliği eylem planını iki bin on altı yılı içerisinde e, hazırlamayı ve e, büyük oranda sonuçlandırmayı hedefliyoruz. E, Bunun çalışmalarını iki bin on altı ile beraber e, başlatmış bulunmaktayız. Ee, yine gürültü, kentteki e, yoğun şekilde özellikle yaz aylarında halkımızın e, da şikayetçi olduğu konulardan bir tanesidir gürültü. Bu gürültü haritası çıkarıyoruz. Gürültü haritasını çıkartmak e, bize neyi sağlayacak? Kentimizdeki gürültünün yüksek olduğu e, bölgeleri belirleyeceğiz ve burada bu gürültünün azaltılmasına dair alınabilecek önlemleri belirleyerek bunların, bu önlemlerin alınmasını sağlayacağız. Mevcut çöp sahalarıyla ilgili ki biliyoruz uzun süredir özellikle Diyarbakır Merkez Çöplüğü dediğimiz Merkez Evsel Katı Atık Sahası yirmi yıllık bir depolama süresi var ve burada ciddi bir gaz birikintisi var. iki bin on altı yılı içerisinde bu gazın elektrik enerjisine dönüştürülmesi veya doğal gaz otobüslerde kullanılması için gerekli çalışmaları başlatmış bulunmaktayız. Ve bunun değerlendirme, değerlendirebilirliğini yani olup olmadığına dair şu an fizibilite ve teknik çalışmaları yürütüm, yürütmekteyiz. İki alternatiften herhangi birinde faydalanabilecek durumdaysak bizler iki bin on altı yılı içerisinde gazlardan enerji elde edilmesi veya doğal gazlı otobüslerde kullanılmasını sağlayacağız.